En ucuz K Y K yurdu birinci tip olurken en yüksek ücrete sahip olan yurt ise altıncı tip olarak seçeneklerde yer alıyor. Yurt tiplerinin özelliklerine birlikte bakalım. birinci tip K Y K yurt özellikleri. Yurt odaları dört altı kişilik. Banyo ve tuvaletler ortak kullanım. Odalarda çalışma masası, kitaplık ve internet bulunuyor. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor. Kantin, dinlenme salonu ve oturma salonu bulunuyor. İkinci tip K Y K yurt özellikleri. Birinci tip yurtlardan farklı olarak sosyal faaliyet alanları olabiliyor. Yurt odaları dört altı kişilik. Banyo ve tuvaletler ortak kullanım. Odalarda çalışma masası, kitaplık ve internet bulunuyor. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor. Kantin, dinlenme salonu ve oturma salonu bulunuyor. Üçüncü tip K Y K yurt özellikleri. Yurt odaları iki dört kişilik. Odalarda çalışma masası, kitaplık, mini buzdolabı, elbise dolabı ve internet bulunuyor. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor. yedi yirmi dört sıcak su, asansör, kantin, çalışma odası, valiz odası, mescit ve sosyal faaliyet alanları bulunuyor. Dördüncü tip K Y K yurt özellikleri. Yurt odaları iki dört kişilik. Odalarda çalışma masası, kitaplık, mini buzdolabı, elbise dolabı, internet bulunuyor. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor. yedi yirmi dört sıcak su, asansör, kantin, çalışma odası, valiz odası, mescit bulunuyor. K Y K yurdu kampüste ise sosyal aktiviteler K Y K yurt çevresinde oluyor. Beşinci tip K Y K yurt özellikleri. Yurt odaları iki dört kişiliktir. Yurt odasında banyo bulunuyor. Odalarda çalışma masası, kitaplık, mini buzdolabı, elbise dolabı, internet bulunuyor. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor. yedi yirmi dört sıcak su, asansör, kantin, çalışma odası, dinlenme salonu, oturma salonu, parmak izli giriş çıkış, valiz odası, mescit, T V odası, kütüphane bulunuyor. Altıncı tip K Y K yurt özellikleri. Yurt odaları iki dört kişilik ve banyoludur. Odalarda çalışma masası, kitaplık, mini buzdolabı, elbise dolabı ve internet bulunuyor. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor. yedi yirmi dört sıcak su, asansör, kantin, çalışma odası, dinlenme salonu, oturma salonu, parmak izli giriş çıkış, valiz odası, mescit, T V odası, kütüphane, masa tenisi, basketbol sahası, futbol sahası, voleybol sahası bulunuyor.